YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte webtapu üzerinden randevu iptal etme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Tapu randevusu iptal etmek için internet sitesinin orta kısmında bulunan e-randevu yazan yere giriş yapmalısınız webtapu internet sitesi üzerinden. Sonrasında açılan sayfadan randevu sorgula iptal et seçeneğini seçmelisiniz. Bu seçeneği seçtikten sonra açılan sayfaya bilginizi girerek kolay bir şekilde randevunuzu iptal edebilir. Webtapu üzerinden randevu iptal etme işlemi bu kadar basit bir işlemdir. Bu şekilde iptalini sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte webtapu üzerinden randevu iptal etme işleminin nasıl yapıldığını aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.